Bekle. Gidip konuşalım. Hadi bir yere gidelim.
Bir şeyler içer misin? Ne istersen olur.
Hayır.
Bak, ben şunu şunu istiyorum. Ben ben senin
Bir şey söylemek istiyorsun. Söyle hadi ne söyleyeceksen. Bak ben antrenmana döneceğim. Yani ne diyeceksen de hemen.
Bak ben kabuslar görüyorum, tamam mı?
Hala mı? Çocukken gördüğün kabuslardan mı görüyorsun?
Evet. Çocukken gördüklerimi hatırlıyor musun?
Evet, yani...
Seninle konuşmak istemiştim. Hatta konuşmak için annemi de getirmiştim. Ama sen annen ve kardeşinle gitmiştin. Gördüklerim epey korkutucu. Neden bu kabusları gördüğümü hiç bilmiyorum.
Artık gitmem lazım.
Meg, dinle beni, dur. Meg! Doğum lekesini söylemeyi unuttum. Meg!
Mehek ve Shaurya.
Uyur düşman asla uyumaz Mehek. Niyetlerini ancak böyle anlarsın.
Kabuslar görüyorum, tamam mı? İki kişi kaçıyor ve biri de onların peşlerinde.
O benim gördüğüm kabusları nereden biliyor ki? Buldum. Çocukken ona kabus gördüğümü söylemiştim ama ben ne gördüğümü anlatmamıştım ki. Yani aramızda bir bağ mı var acaba? Hayır, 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 hayır. Beni kandırmaya çalıştığından kesinlikle eminim. Bu nasıl olur ki? Ama ama ben kimseye kabus gördüğümü söylemedim ki, hiç kimseye. Tanrım, ne yapacağım şimdi ben?
Mehek, söyler misin seni orada kızdıracak ne söyledim? Neden gittiğini duymak istiyorum.
Gittim çünkü yapacak önemli işlerim vardı.
Görüyorum önemli işlerinin olduğunu. Sosa bandırıp bandırıp börek yemek istedin herhalde ha? Zaten oldum olası çok seversin sen böreği. Yemek yemeyi seversin. Yanılıyor muyum?
Evet, ne olmuş? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne olmuş yemek yemeyi seviyorsan?
Kafayı yemedim. Neden dalga geçeyim ki? Bak, yakında bir yerlerde meşhur bir yer varmış. Ondan öyle söyledim sana. Yemekleri muhteşemmiş ama ben hiç gitmemiştim. Neden gidip orada bir şeyler yemiyoruz ki?
Seninle bir yere gitmek istemiyorum. Sonra adımız çıkacak.
Bak, gittiğimizi kimseye söylemeyiz. Akşam yemeğine gideceğiz sadece. Endişelenme.
Hem de akşam. Delirdin mi sen?
Neden? Boksörsün sen be. Karanlıktan neden korkuyorsun ki? Tamam, affedersin. Ay, yapma şunu ne olur. Okuldaki herkes bana bakıyor. Senden dayak yediğimi konuşuyorlar. Affet beni. Yeterince rezil oldum zaten. Lütfen böyle yapma Mehek, bırak beni.
Annem akşam çıkmama izin vermiyor.
Ee, şöyle yapalım o halde. Yarın öğle yemeğine gidelim. Yarın okul yok. Babam da iş gezisinde olacak. Özgürüm yani. Yarın bütün günüm boş.
Pekala. İşin aslı ne biliyor musun? İşin aslı sen benden korkuyorsun.
Senden korktuğumu mu sanıyorsun? Çocukken seni bir güzel yendim. Geçen maçta da yendim seni, biliyorsun işte. Senden korkmuyorum. Bu dünyada hiçbir şeyden korkmuyorum ben, anladın mı? Neden işe yaramaz arkadaşlarınla veya kız arkadaşlarından biriyle gitmiyorsun yemeğe? Beni rahat bırak.
Ben sizin orada bekliyor olacağım. Korkak değilsen eğer yarın gelirsin. Eğer gelmezsen de sadece laftan ibaret olduğunu anlamış olurum ben. Tamam mı?
Shaurya, ne pahasına olursa olsun aklından geçenleri öğrenmeliyim. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım, her şeyi.
Hayal mi kuruyorsun yoksa çalışmak istemediğin için vakit mi öldürüyorsun?
Annemi ikna etmenin bir yolunu arıyorum. Anne?
Ne oldu?
Şey, a, okuldan arkadaşlar öğle yemeğine gidecek de beni de davet ettiler. Şey, ben de gideyim mi diyecektim.
Dışarıya mı? Hayır hayır. Dışarı çıkmak falan yok. Burası Delhi.
Ama anne...
Anlamadın herhalde. Hayır dediysem hayır.
Anne, lütfen bırak gitsin. Zaten ya okulla ya da boksla meşgul. Arada bir dışarı çıkması onun için iyi olur. İhtiyacı olan değişim bu zaten.
Sürekli Mehek'i savunma bana, anladın mı? Mehek'in asabi olduğunu biliyorsun. Ya gidip biriyle kavga ederse?
Anasına bak, kızını al. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.